Merhaba arkadaşlar. Güzel bir değişim grafiğiyle soru çözümlerine devam ediyoruz. Hemen bakalım ne anlatmış grafiğimiz. Sedat 4 dersten vize ve final olmak üzere ikişer tane sınava girmiş. Sedat'ın final sınavlarının vize sınavlarına göre değişimini anlatan grafik aşağıda verilmiştir diyor. Yani bu grafiğe baktığımız zaman şunu anlamamız lazım. Birinci dersin final sınavından aldığı not birinci dersin vizesinden aldığı nottan 14 daha azdır arkadaşlar. Aynı şey ikinci dersin vizesi ve ikinci dersin finalini de karşılaştırmış. Final vizeden 13 fazlaymış. Üçüncü derste bu 19 fazlalık olarak ve dördüncü derste de yine 10 eksiklik olarak yansıyacakmış finali. Peki bakalım şimdi ne istiyor bizden? 4 dersin vize ortalaması 80 olduğuna göre final ortalaması kaçtır diyor. Tabii çok pratik çözümler üretebiliriz. Nedenini ayrıntılarıyla görelim. Pratiklikten de bahsedelim sonra. Vize 1 finalden aldığı not birinci vizenin evet 14 eksiği kadardı arkadaşlar. Eksi 14. Bu final 1. Vize 2 final 2 vize 2'nin 13 fazlasıydı. Vize 2 artı 13. Evet, vize 3 için aynı şeyi yaparsanız 19 fazlası final 3 ve vize 4 için de bu 10 eksik olarak gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu da dördüncü finalden aldığı not. Bizden istenilen final ortalaması. Evet, bunları toplayıp neye bölmemiz lazım arkadaşlar final ortalamasını bulabilmek için? 4'e bölmemiz lazım. Peki topladığımız zaman değişimleri toplamanın yeterli olduğunu göreceksiniz bakın. Vize 1, vize 2, vize 3 ve vize 4 finallerin toplamını buluyorum şu anda. Eksi 14, eksi 1, 18 ve artı 8 gelecek. 4 tane final notunu topladım, 4'e böldüm. Peki biz şunu biliyoruz arkadaşlar, bakın şunu biliyoruz. Vize ortalamasının 80 olması vize 1 artı vize 2 artı vize 3 artı vize 4 bölü 4'ün 80 olduğunu. Dolayısıyla vize 1, 2, 3, 4'ün toplamının 320 olduğunu biliyoruz. Onu da yerine yazdığınızda 320'yi 4'e böl 88'i 4'e böl. Evet, 82 ortalamayla gerçekleşeceğini görebiliyoruz. Peki bu kadar uzatmadan direkt görebilir miydik? Evet arkadaşlar, direkt görebilirdik. Nasıl? Bütün değişimleri toplayarak eksi 14 artı 13 artı 19 ve Eksi 10. Topladığınız zaman artı 8 yapacak. Yani final sınavlarının vize sınavlarından toplamda 8 fazla olduğunu söyleyecek bize. Final sınavlarının ortalamasını bulmak istiyorsam o 8'i 4'e böleceğim. Vize ortalamasından 2 fazladır deyip yine direkt 82'yi görebilecektim arkadaşlar. Evet, yorumlara hangi konulardan soru istediğinizi mutlaka yazıyorsunuz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.